Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Haber zamanı. Bakan Selçuk yüzyüze eğitim hakkında açıklamalarda bulundu. Köy okulları on beş Şubat'ta yüzyüze eğitime başlıyor. sekizinci ve on ikinci sınıflar yüzyüze eğitime bir Mart'ta başlıyor. Yüzyüze eğitim seyredil, seyredilmiş iki gün olacak. Öğrenciler kısıtlamalardan muaf sayılacak. İlkokullar yüzyüze eğitime bir Mart'ta başlıyor. Veliler isterse öğrenciler okula gidecek. Velilerin kararına bağlı olacak ve okula gitmeyenler için devamsızlık sayılmayacak. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.